Herkese merhaba, ben Nilay. Bugün sizinle üç tane kitap konuşacağız. Listemizde duygusal farkındalıkla ilgili kitaplar var. Okul öncesinde değerlendirebilirsiniz, birinci sınıfta da değerlendirebilirsiniz ama diyelim ki P dört C yapıyorsunuz sınıfınızda ya da çocuğunuzla böyle bir eleştirel düşünme becerileri gelişsin istiyorsunuz. Evde böyle bir dil kullanmak istiyorsunuz, felsefeye doğru bir geçiş yapmak istiyorsunuz. O zaman tüm yaş gruplarında da olur. En azından ilkokul yaş grubu için düşünebilirsiniz. Bunlar zaten duygusal farkındalık, duyguları tanımlama, ne durumdayım, nasıl hissediyorum, bunu nasıl tarif edebilirim kitapları. Zaten felsefe yapmayacak olsanız dahi duyguları tanımlamaya çokça ihtiyacımız var. Çünkü zorlanıyoruz. Milletçe zorlanıyoruz. Yani evde seni seviyorum demeye bile zorlanıyoruz, öyle düşünün. Genellikle aileler çocuklarına bunu çok çok rahat ifade edemiyorlar. Öyle yetiştirilmediğimiz için. Dolayısıyla duygular neler? Nasıl hissediyorum? Nasıl ifade edebilirim konusunda güzel üç tane kaynak. İlk kitabımız Kimse Bakmazken Duygular Ne Yapar? Şöyle bir içinden bir parça göstereceğim size. Duyguyu anlatıyor, tanımlıyor. Gerçek hayattan bir şeyle de karşılaştırıyor. Öyle tarifliyor. Ne demiş yani? Şefkat salyangozların kaldırımdan geçmesine yardım eder. Yani bir durumla, bir eylemle birlikte tanımlıyor. Kibir, kristal bir dağın zirvesindeki yüksek kulede gururla yaşar. Bunlar aslında çok güzel tanımlar ve çocuğunuzun içsel dünyasını da geliştirecek tanımlar. Sınıfta da çok güzel duygu kartları hazırlayabilirsiniz. Ayrıca bu kitap için, şimdi onun linkini aşağıya bırakacağım. Çok detaylı bir video daha var sadece bu kitaba özel. Onun içinde sınıf içinde etkinlik yapıyorsanız hangi etkinlikleri yapabilirsiniz ve P dört C için neler kullanabilirsiniz, hangi uyaranları kullanabilirsiniz. Bütün detayları o videonun içinde var. Bu kitaba özel o videoya tıklayıp gidip şöyle bir detaylarına iyice bakabilirsiniz. İçini de orada daha böyle açık açık uzun uzun tarifliyorum zaten. İlk kitabımız buydu. Ve gelelim ikinci kitabımıza, Duygular. Zaten çok net. Ben bu kitabı ilk gördüğümde, internette gördüğümde çizimlerine bayılmıştım. Sonradan aldığımda şu ortasına böyle bir delik oldu. Şimdi diyeceksiniz ki o senin ne işine <laughs> yarayacak? Niye bu kadar seviyorsun böyle şeyleri? Ama hoşuma gidiyor. Yani o en arka sayfada bu çocuk duruyor. Her sayfayı çevirdiğinizde o çocuk hep aynı noktada duruyor. Yani böyle ufak şeyler, detaylar benim hoşuma gidiyor. Çizimlerini böyle pastel renklerinde ayrıca beğendim. Burada ne yapıyor? Burada da duygu tanımlıyor aslında. Bir tanesini paylaşayım sizinle. Şu sayfada cesur. Kelime kelime tanımladım. Cesur, bütün korkularınızla yüzleşip sizi durdurmaya çalışan endişenin sesini yok sayarsanız dağın zirvesine tırmanabilirsiniz diyor. Yolculuk zor, yol çetin olabilir ama gözü kara ve azimli olursanız aşağının manzarası görmeye değerdir. Şimdi bu kelimenin tanımını Bırakın çocukları, hani biz sanki yetişkinler olarak şey gibi düşünüyoruz. Biz onlara bir şey öğreteceğiz, bir şey tanımlayacağız ve sayemizde falan gibi bir tavrımız oluyor zaman zaman. Öyle değil aslında. Benim de çok ihtiyacım var. Şimdi bu cesur kelimesinin anlamını buradan böyle okuyunca ben de böyle bir evet ya cesur böyle bir şey demek işte, işte cesaret edebilirim gibi hissediyorum. Bizim de ihtiyacımız var. Onların da ihtiyacı var. Onlarla paylaşmaya da yetişkinlere de çok iyi geleceğini, böyle ilaç gibi olacağını düşünüyorum. Bir tane daha kelime bulalım buradan. Kıskanç demiş. Kıskançlığın şöyle bir görseline de bakın. Görselle de eşleşiyor aslında. Umarım tam görebiliyorsunuz, tam gösterebiliyorum. Bakalım ne diyor kıskanç? Kıskanç, istediğiniz bir şey başka birininse zümrüt yeşili bir pus çöker içinize. İçten içe kaynar, fokurdayarak sizi yer bitirir. Görüşünüz bulanır, aklınız sahip olamadıklarınızda kalır ve o yemyeşil dumanlar yükselmeye başladığında hasetle sızlanırsınız. Şimdi çok güzel bir tarif yine. Bir taraftan da neden önemli? İlkokulda eğer duygular çalışıyorsanız kendi içinde duyguları daha da açtığınızda, Türkçe için en azından, bunu nasıl anlatabilirim? Eş anlamlısı nedir? Mesela kıskanç geçiyor, içinde haset geçiyor. Arasında bir fark var mı? Yoksa tam olarak eş anlamlı mı? Kelime çalışmaları da yapabilirsiniz. Sadece kendi kelime kartlarınızı, duygu kartlarınızı hazırlayabilirsiniz, o ayrı. Ama onun dışında tanımlardan yola çıkıp işte bir öyküye doğru gidebilirsiniz. Mesela birini kıskandığın bir durumu öykü gibi anlat. Ya da biri birini kıskanıyormuş gibi anlat gibi. Hani çocuğu da rahatlatacak, kendi yaşadığım bir şey anlat gibi onu köşeye kıstırmak değil de bu durumu yaşayan birinin öyküsünü anlat gibi orayı da açabilirsiniz. Anlatabilirler birinci sınıfta. İkinci sınıftan itibaren de küçük küçük öykücükler, küçük paragraflar yazmaya başlayabilirler. Bu kitapta bence çok güzel tarifliyor. İki kitabın da bu arada konuştuğumuz iki kitabın da ikinci versiyonları da çıktı galiba. Kimse Bakmazken Duygular Ne Yapar'ın ikincisinin adını tam olarak hatırlayamıyorum. Onu bırakırım yine aşağıya. Bu kitapta da var yine. Bir tane daha kitabı var bunun. Onu da hatırlamıyorum. Ona da bakarım yine. Ve üçüncü kitabımız Duygularıyla Arkadaş Olan Çocuk. Bu kitabın böyle tarzı bayağı farklı diğerlerinden. Birazcık daha karışık ve farklı bir tarz var. Yani en azından görsel olarak öyle. Ama dil olarak da farklı. Burada da ne yapıyor? Aslında tam olarak tek tek duygu çalışmıyor. Duygunun bizde yansıttığı, yani bizde hissedebileceği şeyi somutlaştırmaya çalışıyor biraz. Diyor ki duygudan bahsederken nasıl görünüyor? Kısa mı yoksa uzun mu? Kalın mı ince mi? Yoksa yuvarlak mı? Bir top gibi mi? Diye birazcık daha somutlaştırma çalışması yapıyor.
Neler hissettiriyor peki? Havada süzülen bir bulut gibi hafif mi yoksa ağır ve kocaman mı bir bozayı gibi diye. Hem birazcık böyle hani ahenkli bir dili var hem de olayı başka bir boyuta taşıyor. Aslında hani bir duygu ince hissettirir mi, uzun hissettirir mi, kısa hissettirir mi? Hem bunu konuşabilirsiniz. Belki yaratıcıdır ama çalışmalarında bunu canlandırabilirsiniz. Şu an nasıl hissettiriyor? İşte mesela öfke beni birazcık daha böyle mi hissettiriyor, böyle mi hissettiriyor gibi beden dilleriyle anlatmaları için de bir çalışma olabilir. Bunun diğerlerinden farkı arkasında ebeveynlere özel bir bölümünün olması, ebeveynlere not var. Burada farkındalığı teşvik etme, işte yansıtma faaliyetleri, farkındalık nefesi ve bilinç egzersizleri diye bölümlere ayırmış. Aslında yabancı bir yazarın ama editörü aynı zamanda psikolog olan Petek Halman'mış. Onun da böyle bir süzgecinden geçmiş. Bunu da farklı bir çalışma olarak sınıflarınızda değerlendirebilirsiniz. Ama ebeveynler evlerinde çocuklarla hani bazen böyle bir şu an ne hissediyor, ne durumda anlayamıyorum dediğimiz durumlar olur ya. Orada çocuğumuzu anlamak ve bize anlatabilmesi için de karşılıklı bir oyunmuş gibi yapmak için de güzel kitaplar bunlar. Duygusal farkındalık kitaplarımız üç tane bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kendi önerileriniz varsa lütfen yazın. Onun dışında da videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz bildirimleri açıp abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.